Çoktandır söylemek istediğim bir meseleyi anlatmak istiyorum. Romatizması olan çok insan, yağmurun ne zaman yağacağını bilir. Senin gibi. Sende de romatizma var, bacakların ağrıyınca yağmur yağıyor değil mi?
Evet hocam.
Senden tekrar rica ediyorum. Halka bir evliya olmadığını itiraf et ve gerçekleri anlat.
On sekiz,
On yedi, on altı, on beş,
on dört, on üç,
on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, dört, üç, iki,
beş, bir,
sıfır.
Sıfır tamam!
Allah'a ısmarladık Zeki. Güle güle Sayın Başkanım.
Aa, oldu bu iş!
Tamam oldu! Hadi helvaları dağıtın çabuk! Helvaları dağıtın!
O kadar yalvardım, maaşıma bir zam yapmadan gitti. Gel de böylelerinin arkasından rahmet oku.
Kovuyorum seni eşyol eşek.
Beni bağışlayın Sayın Başkanım.
Astır lan! Şimdi kasabalıya ne diyeceğim?
Bütün arkadaşlarımın adına Sayın Başkanı tebrik ederim.
Sağ olasın, sağ olasın, sağ olasın.
Biz de tebrik ederiz Sayın Başkan.
E size söz veriyorum arkadaşlar, belediye reisi olunca her dediğinizi yapacağım.
Sağ ol, sağ ol
Siz de sağ olun.
Bir dakika beni dinleyin. Reisiniz konuşacak. Sizden özür dilerim, ben ölmedim.
Niye ölmedin Teres?
Ne yapacağız şimdi?
Halkı aleyhine kışkırtacağız.
Yürü!
İçeride mi?
Evet. Gitme. Kimseyle görüşmek istemiyor.
Satılmış ağanın altınlarını tesadüfen buldum. Ayağıma çivi battı. Durmuş'un iyi olması basit bir düzmeceydi. Rüstem... Korkmayın lan, gök gürledi.